İki. X, ikisi de C T.
Bir düşman kaldı.
Sami one tap.
One tap mi?
O neydi? Ha, bir mermi bıraktı. Ay.
Tabii tabii. Peki yok mu smoke'un içine Ferit bir anda?
Hayır hayır. Onu yaparsan şu an beş bin lira veriyorum sana amına koyayım. <laughs> beş bin lirayı duydum. Bastı, bastı direkt amına koyayım. Saylanmaz. Two tap'ti bu Sami.
Ama birinci gitmedi ki adama. İkinci gitti yine.
Ne anlamı kaldı oğlum? Var mı? Sorun yok.
Sarmal bomba yolda.
Canaz canaz canaz.
Sarmal bomba çıktı.
Sage de B içindeydi. Sage içinde B'de.
Evet Sage ilk sağ.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Duvarın arkasında.
Ay,
Hala
Kalan son oyuncu.
Çıktı. Gitti tarek.
Bir düşman kaldı.
Helal. O da şeyde C solda.
Soldan sıktı galiba.
Helal be. Nice.
Herhal bildi crushlıyor ya.
Here's my copy. Satchel out.
He's in a res.
Will not kill my ally.
Got him again. Got two. One's heaven.
Bro, Okay, last guy's right.
Peek heaven dead.
Last guy's right.
Take it, baby.
Healing.
Go B, go B.
Go get him.
One enemy remaining.
yüz yirmi yedi.
Ne görecekler?
Aldım ben A'yı.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Nerede bu?
Suda suda suda. A su.
Çak gelin diye.
G G.
Abi gelip B'deki orbu alabilir miyim? Çok iyisin.
Aynen. Aa, bak rushlamış kanka, rushlamış ya.
Dursana, sızdım ben. Beni bilmiyor, bekle. Bekleyin, City gidiyorum. Hiçbir şey yapmayın. Windows'da bekleyin.
Helal, oynayın şimdi hafiften, oynayın şimdi hafiften.
Öldü.
Helal. Bir teleport. Teleport geldi biri.
İkisi de orada olabilir.
Oraya duvar atarsın lan, geldi geldi. Tamam lan teleport. At duvarını ya, niye zorluyorsun? Tamam bitti bu kadar ya.
Kırma kırma kırma. Hey. O abi sen
Lan yok abi var ya, yaptın şovunu ha, helal olsun.
Site işte.
Last player standing.
Helal.
One enemy remaining.
O da içerideydi, o da içerideydi.
Mermi.
Nice, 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 nice.
Hayır, hayır, hayır.
Sen piklemeyin bence.
Affedersin.
Lan iyi çalıyorsun lan.
Sağ tıkla atsana. Reis sağ tıkla atsana oğlum.
Kanka o sağda ses var diye bastım. Helal olsun.
Son otuz saniye.
Ya Bulldog'lar.
Bir düşman kaldı.
Bu da dört.
Bela at ya.
Hadi.
Oynayın beyler, oynayın oynayın oynayın. Site içi olabilir.
Öldü o.
Dirsek dikkat.
doksan dokuz vurdum. Dirsek boş. Dirsek boş, dirsek boş.
Windows'a baksana da.
Direkt H S yedim ya.
Onu.
Omun'un bana attığı yalandan H S var. Helal.
Klip alsana.
Bir temiz duruyor böyle.
Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Site arkası, site arkası.
Son otuz saniye.
Kanka az canı. Helal oğluma.
Nerede? Teşur'da. O tarz kelimeler var ama beya. Abi ne yapıyorum be? Onlar yok yani. Aa canım gitmemiş ki. Heal atmaya çalışıyorum ben de.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
B'de kaldırdı, B'de.
Üçü yerde.
Eyvallah abi.
Yeah, yeah, can you?
Can.
Yeah, come uh, smoke now. Close bucky.
Yeah, down dead. One more. Nice.
Dead. Short one.
Short. I'm planning.
Out C T boys.
C T.
Not out, not out. Uh, two seconds.
Out already.
Smoke now. I take it heaven.
I'm just playing time.
Yeah.
Ses yok kulaklıkta.
Aa, kimse şey kalmamış. Herkes
Kulaklıkta ses yok şu an.
A geliyorlar.
A geliyorlar.
Güzeldi.
A oynuyorlar.
Geliyoruz kanka.
Benim kopya iptal.
Biri şey yaptı. Spike'da şimdi Helal.
Çok iyiydi.
Orada.
Şurası.
Spike düştü mü? Evet.
Aa, onlar da
Sal sal ace atayım. Sal ace atayım.
Aa, ikisi de burada, ikisi de burada, ikisi de burada.
Çık ace atacağım.
Bir düşman kaldı.
Yikes.
One more garage. He flashed.
I have
Three.
Go B, go B, go B.
One enemy remaining.
Done. It's so stupid.
Smoke criminal.
Bir düşman kaldı.
One still box, still top box. Yep. But I don't know about.
Nice. Do you want to go back or do you want to keep going?
One enemy remaining. Thrifty.
Okay.
Oh, he's so mad.
Üç can.
Birini atlıyor oğlum.
Gidemiyoruz. Benim Benim tutmuştur.
Bir düşman kaldı.
Efsane ping giriyor şu an bana. Sova ok at.
Sana mı yürüyor ping?
Bana bakacaksan vur onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Yikes.
Um.
I got the spike.
Okay.
thirty seconds left.
Spike planted.
That's two of them, I think. That's both.
One enemy remaining.
Wow! <laughs> What the hell? This